Ürünler kıvırcık paspas arkadaşlar. Islak zemin kaymaz PVC kıvırcık paspas. Arkadaşlar bunlar kalite kalitedir. Şu an izlemiş olduğunuz ürünler bunlar 12 milimdir. En incesidir değerli arkadaşlar. En ince ürünlerdir. 2.4 kilogram ağırlık, 1 metre genişlik, 20 metre rulo uzunlukları vardır. En zayıf ürünlerdir. Şimdi şu arkadakiler, şunlar ise alttakiler ise 14 milim kalınlık arkadaşlar bunlar. 3 kilogram olanlar, 3.3 kilogram olanı var. Farklı farklı kalitelerde yapıyoruz. Ürünlerin genişlikleri 1 metre veya 1.20'dir. Rulo boyları 15 metredir arkadaşlar. 15 metre uzunluktur. Islak zemin, kaymaz, iş yeri, AVM önleri, fabrika önleri ve kış aylarında buzlanmadan dolayı oluşacak kaymalara karşı sitelerin önleri, özellikle mermer yapılmış cami, mescit gibi alanların önleri için idealdir, olmazsa olmazdır arkadaşlar. Plastik, kıvırcık, paspas arkadaşlar. Renkleri mevcut. Gri, kırmızı, mavi, yeşil, turkuaz, siyah, kahverengi. Her rengimiz var arkadaşlar. Bir üst kalite daha var, 16 milim kalınlık. Onu daha sonra tanıtacağım size. O da yoğun trafikli iş yerleri için uygundur arkadaşlar. Kıvırcık paspas değerli arkadaşlar. Bu arada yerimiz İstoç'tadır. Ceyto Yapı 0212 630 20 50 değerli arkadaşlar.